Ve Mavi Gülüşler'de şimdi ise yeni bir kitabı çıktı biliyorsunuz Bekir Urfalı'nın. Şanlıurfa'mızın gerçek değerlerinden gizli saklı kalmış bir şairimizin işte bu Gül Yarası adlı kitabından Aşk-ı Memnu'yu sizlerle paylaşacağız. Bu arada da Bekir abimize sevgi ve saygılarımızı gönderelim. Onun başarısının devamını dilerken gerçekten birbirinden güzel ve birbirinden özel, gerek tasavvufi, gerek duygusal, gerekse en içten şiirler bu kitapta ve sizlere de tavsiye ediyoruz. Ve işte Bekir Urfalı'nın kaleminden Aşk-ı Memnu'yu sizlerle paylaşalım.
Yeşil didelerin ki, ey ranayı berk-i güldür. Ebruların hilaldir, müjganın tir öldürür. Şermende-yi nigahın pertev olup âleme, İmdat edip yetişir tor'da kalmış âdeme. Leblerin bir depreşse, nice merdan bilirem. Gadayım der bâb-ına, kurbanam ben ölürem. Özümü men vermeye hazıram, bilmem başka. Ziyan saymam ömrümü, heder olsa bu aşka. Leyl gibi zulümattır sensiz olan her anım. Ülker'im ol, doğsana, aydınlansın her yanım. Kaşenesi kalbimin şenlenecek gelirsen. Issız şu viranede güller açar gülersen. Zir-ü zeber oluram, katlime sen yetersen. Tarumar olur gönül, ruyun dönüp gidersen. Ülkeme kıran girer, saltanatım yıkılır. Lebinden düşen odla gönül evim yakılır. Afitap olan ruyun dünyama ziyan olur. Yadıma her düşende sol yanım ihya olur.
Tecelli eyler isen yüzümü güldürürsün. Üstümden gam yükünü yad ele sürdürürsün. Razıyım senden gelen her cefanın kahrına. Kanıma gireceksin, ses vermezsen dadıma. Ellerimden tut gayrı, hicap ettiğin yeter. Ram olalı mazlumum, halim Mecnun'dan beter.